Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet, sevgili Kur'an'ımdan Öyküler 10. bölüm ile karşınızdayım. Hadi o zaman hemen başlayalım. En son benim ilahım kaybolmazda kalmıştık. Burada arkadaşlar benim ailem yarın gelecek inşallah. Hadi o zaman başlayalım hemen. Benim ilahım kaybolmaz. Yine bir gece Hazreti İbrahim göğe baktı. Gözlerine inanamadı. Dolunaydı. Bu ışıl ışıldı. İnsanlara gökyüzünde pırıl pırıl parlayan ayı gösterdi. İşte buldum onu. Daha önce nasıl da görmemişim. İşte dünyayı bir kandil gibi ışıtan erişilmez güzelliğe sahip Rabbim bu olmalı. Ay birkaç saat sonra ufka doğru ağır ağır inip gözden kayboldu. Dolunay yoktu artık. Bir hayal gibi kaybolup gitmişti. İbrahim Aleyhisselam o da kayboldu dedi. O da battı. Benim ilahım kaybolmaz. Evet arkadaşlar, şimdi Yaratan Sensin'e geçiyoruz. Yani ikinci hikaye. Hadi o zaman başlayalım. Yaratan Sensin. Bir yaz sabahıydı. Güneş doğmak üzereydi. İbrahim Aleyhisselam ufka baktı. Gökyüzü hafif hafif aydınlanıyordu. Az sonra günün ilk ışıkları belirdi ve güneş göz kamaştırıcı bir parlaklıkla göründü. Hazreti İbrahim'in gözleri kamaştı. İnsanlara doğan güneşi göstererek "İşte şimdi buldum" dedi. "Şimdi buldum. Işığın ve ısının sahibi, yeryüzüne can veren ekinleri bitiren, meyveleri, sebzeleri olgunlaştıran, dünyayı aydınlatan Rabbimi buldum sonunda." Aradan saatler geçti. Güneş kızara kızara indi ufka ve çok geçmeden gözden kayboldu. Ortalık karardı. İbrahim Aleyhisselam, "Rabbim güneş de değil" dedi. "Kaybolan ve batan benim Rabbim olamaz. Ey Allah'ım, sen hiç batmayansın, gitmeyensin. Beni, ailemi, milletimi, dünyayı, güneşi, ayı, yıldızı, batan her şeyi yaratan sensin. Sen her yerde varsın, her şeye gücün yetersin. Seni görmeye bizim gücümüz yetmez. Yaratan sensin." Sonra halkına dönerek onlara şöyle seslendim. Ey insanlar! Ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü hikayemiz yani İbrahim Peygamber ve babasına geçiyoruz. Hadi o zaman geçelim. İbrahim Peygamber ve babası. Hazreti İbrahim peygamberlikle görevlendirilmiş görevlendirilmişti. Bir gün yine babasını putlara secde ederken gördü. O duasını bitirinceye kadar bekledi. Usulca yanına gelerek sevgili babacığım dedi. Görmeyen, duymayan ve sana hiçbir yarar olmayan şeyleri neden tapıyorsun? Babası şaşkındı. Oğlum dedi, bunlar benim ve atalarımın tanrılarıdır. Babacığım dedi, senin habersiz olduğun birçok şeyi biliyorum. Lütfen bana inan ve uy. Seni doğru yola Allah'a eriştireyim. Babası, sen neler söylüyorsun İbrahim dedi. Henüz yaşın kaç, babandan daha çok şey bildiğini mi iddia ediyorsun? Sen mi beni doğru yola ileteceksin? Hem nedir o sözün ettiğin yol? Şeytana uymaktan, onu tapınmaktan Allah'a sığınmalısın dedi İbrahim Aleyhisselam. Çünkü o Rabbine isyan etti, karşı geldi. Babası, oğlum dedi, sözünü ettiğin Rab kim? Yoksa tanrılarımızı inkar mı ediyorsun? İbrahim peygamber, o tektir babacığım dedi. Eşi ve benzeri yoktur. Zamane ve arkadaşlar okuyamadım bir türlü. Zamana ve mekana bağlı değildir. Her şeyi idare eden odur. Burada arkadaşlar okuyamadığım için kusura bakmayın, özür dilerim. Odur. Onun izni olmadan tek bir kuş bile uçamaz. Babası hiddetten köpürdü. Hemen defol buradan diye bağırdı. Yoksa seni öldürürüm. Senin gibi düşünmüyorum ben dedi İbrahim Aleyhisselam. Tehdidine karşılık sana selam olsun diyorum. Rabbimden bağışlanmanı dilerim. Çünkü o bağışlayan ve esirgeyendir. Evet arkadaşlar, bazıları niye bağırıyorsun diyordur. Çünkü bazen böyle bağırma gibi sahneler geliyor ondan. Şimdi dördüncü hikayemize geçiyoruz. Bu da son hikaye. Hazreti İbrahim Nemrut'la karşı karşıya. İbrahim Aleyhisselam artık peygamberlikle görevlendirilmişti. Putları terk ederek Allah'a inanmaları konusunda insanları uyarıyordu. Kime rastlasa, kiminle görüşse ona Allah'ı anlatıyordu. Bir gün hükümdar Nemrut'un huzuruna giderek ona putlara secde etmekten vazgeçmesini söyledi. Adamlarıyla birlikte putlara ibadet eden Nemrut'a neden bu heykellere tapınıyorsunuz diye sordu. Atalarımızın yolundan gidiyoruz. Onlar gibi biz de tanrılarımıza ibadet ediyoruz diye cevapladı hükümdar. Yemin ederim ki dedi Hazreti İbrahim, büyük bir yanlış yapıyorsunuz. Atalarınız taptı diye sizin de mi tapmanız gerekiyor? Sen aklını mı kaçırdın dedi Nemrut. Bizimle alay mı ediyorsun? Hayır dedi İbrahim peygamber. Size gerçeği bildiriyorum.
Rabbiniz yerleri ve gökleri yaratan yüce Allah'tır. Her şeyin sahibi O'dur. Nemrut peki dedi. Senin Rabbinin işleri nedir? Hazreti İbrahim o öldürür ve diriltir dedi. Nemrut o da bir şey mi diye güldü. Ben de öldürür ve diriltirim. Ardından adamlarına iki kişi getirmelerini söyledim. Sonra onlardan birini idam etmelerini, diğerini ise serbest bırakmalarını emrettim. Sonra Hazreti İbrahim'e dönerek gördün mü dedi. Birini öldürdüm, diğerini dirilttim. İbrahim Aleyhisselam ey Nemrut dedi. Benim Rabbim güneşi doğudan yükseltir, gücün varsa onu batıdan doğdur. Nemrut bocaladı, cevap vermedi, öfkelendi adamlarına atın şunu dışarı diye bağırdı. Evet arkadaşlar, bugünkü hikayemiz de bu kadardı. Umarım hikayemi ve videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Evde kalmayı da unutmayın. Çünkü koronavirüsü var. Neyse. Kocaman öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Burada arkadaşlar tekrardan annelerimizin anneler gününü kutluyorum. Tekrardan da hoşça kalın diyorum. Bay bay. Yanlışlarım olmuş olabilir. Ondan da özür diliyorum.